Osman.
Efendim abi.
Sen böyle ışıkla Ankara'ya kadar geleceksin ha?
Evet abi, hava karanlık, ne yapayım?
Abi bak 5 saat gidiş. Orada da 5-6 saatte belki yük bulamayacağız. Bir de onun dönüşü var 10-15 saat yol bak.
Olsun.
Geleceksin.
Evet.
İyi hadi gidelim.
Yolda başına bir şey gelir abi. Seni yalnız bırakamam.
Ne gelecek oğlum benim yoluma başıma? Onlar ne yapıyor lan?
Kim onlar ya?
He?
Aha.
Lan! Şşt! Lan! Amına! Lan gel buraya! Gel gel gel! Lan hırsız lan! Lan! Bırak! Lan! Şans! Lan mazot! Mazot bir de. Lan! Pincile! Gel lan buraya amına
Abi dur, kaçtılar.
Ne oldu Rıdvan abi, niye kaçıyorsun?
Abi mazot hırsızları.
Mazot mu?
Ha. Bidonu görmedim, bidonu attılar.
Vay şerefsizler ya.
Osman çektin mi?
Abi çektim de yüzleri karanlıktı ya.
Ulan 40 yılda bir kameran işe yarayacak. Onu da çekmedim.
Abi aslında çektim ama ışık yok işte.
O bir tanesini yakalıyordum az daha. Vay anasını ya.
Mazotu kurtardın mı abi?
Abi mazota zam geldi ya. Bunlar gene dadandılar. Bak. Lan kaldır da dökülmesin. Kaldır. Bidonu kaldır. Abi. Biz ne yapacağız bu mazotla? Zam geldikçe bunlar çoğalıyor. Çekmedin değil mi yüzlerini Osman?
Ya çektim de yüzleri görünmüyor abi.
Aman ha koyayım. Kamerayı ne diye taşıyorsun ki o zaman?
Ne bileyim böyle bir şey olacağını. Önceden söyleseler de ayarlardım kamerayı.
Yavşaklar. Abi bak. Kırmışlar.
Oo.
Bak görüyor musun?
Ya hortumu da dayamışlar.
Oo.
Kırmışlar, taşla kırmışlar. Of of. Ne yapacağız bu piçlerle biz? Ulan yakalasaydım var ya. Yemin ediyorum asfalta yatırıp tırla üstünden geçip gelecek.
Tırın arkasına bağlardık abi.
Ha.
Tazı gibi koşuyorlar abi, nerede yakalayacaksın?
Abi atletizmci gibiler ya. Ama bir tanesini az daha yakalıyordum ha.
Allah Allah.
Ha.
Allah'tan çalamadılar.
Bel. Neyse.
Tırişkadan işler, yükümüz mizah.